Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalındasınız. Bugün Windows onda bazı siteler çalışmıyorsa nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bunun için arama kısmına proxy yazın, proxy ayarlarını açın. Burada kapalı olduğundan emin olun. Kesinlikle kapalıysa internet ayarlarına gidin. Adaptör ayarlarını değiştire tıklayın. Kullandığınız adaptörü seçin. Özelliklere tıklayın. I P v dördü seçin. D N S ayarlarına sekiz nokta sekiz yedi N sekiz sekiz dört nokta dört yazın. Tamama basın. Sonra deneyin. İşe yaramazsa C M D'yi açıp ipconfig flushdns yazın. Ya da sadece ipconfig flushdns yazın. Başında eğik çizgi olmadan yazın. Waylohr sizinleydi. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.